Yola odaklan.
Efendim, yola odaklan.
Ben sadece doğru adam olduğunu emin olmak istiyorum, tamam mı? Sakin ol Mox, ben mükemmel bir sürücüyüm. Evet, araba kullanıyorum. Acaba yapabilecek miyim? Aa, hayır. Çok yakındı.
Aa, battaniyedeki kırıntılar. Sen direksiyonu tut. Ben ateş edeceğim. Güzel ve istikrarlı. Mükemmel.
Ah, dikkat! Şeytan aşkına ne oluyor?
Ee, sanırım her şey yolunda gitti. İşimiz iyi gitti. Artık eve gidebiliriz.
Orospu çocuğu benim lafımı kesti.
Şimdi efendim tüm saygımla söylüyorum ki görev...
Orospu benim kilimi çaldı.
Efendim bir saniye düşünün. Evet bu adam kocaman, kocaman bir pislik. Ama onu öldürmek büyük bir risk.
Onu tabii ki de öldürmeyeceğim. Sadece bağırıp çağıracağım, o kadar. Henüz karar veremedim.
O da kötü bir fikir efendim. Ama eğer mecbursan tamam. Yeter ki yetiş ve bitir şu işi.
Şu an ben ne yapıyorum acaba?
Aman tanrım, gerçekten çok hızlı gidiyor. Sizce neden bu kadar acele ediyor?
Bilmiyorum. Muhtemelen oğlun ağzına sıçacak.
Ya gerçekten acil bir durum varsa, ya bir aile üyesinin hastanede olduğunu öğrenirse, ya da bir düğüne geç kalırsa, ya da sağdaş olursa, ya da...
Ah, bak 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 bak, görüyor musun? İşte tam oraya vuracaktım. Şu siktiğimin adam olmasa işimiz bitecekti.
Ben senin sürüşün olduğunu hiç söylemedim. Sadece varsayımsal olarak söylüyorum.
Ah tamam, onu savunmaya devam et, tamam mı?
Ben hiç yapmadım. Aslında ben de seninle aynı fikirdeyim. Ama
Ama bla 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 ama ne diyeceksin?
bence biraz abartıyorsun.
Henüz tepki vermedim. Bunun tadına bak. O siktiğimin camını aç amına kodumun orospusu. Dinle. Au, ne sikim oluyor?
Tamam, gerçekten çok kötü bir şoför.
Cehennem aşkına tabii ki de öyle.
Peki, kötü sürücülerden daha kötü insanlar yok mudur?
Bir insanın araba kullanma şekline göre yargılayabilirsin, tamam mı Mox? Ah gördüm, şimdi de beni takip ediyor. Aynı kolaylıkla ortalığı karıştırıp gidebilirdi. Bütün yol açık ama yok. Kıçımı sür. Bunu yapacağını biliyordum. Bunu çok iyi biliyordum. Fren kontrolü.
Arabayı neden bok gibi sürüyorsun bakayım? Mox, görüyor musun? Onu ben öldürmedim. Ölmek için fazla pislik bir adam.
Geciktim. Oraya gitmem lazım.
Nereye?
Oğlum bugün on sekiz Eylül doğum günü.
Tamam efendim, anladınız mı? Bu zavallı adam sadece oğlunun doğum gününe yetişmeye çalışıyordu.
Oraya ilk gidip onu becermem gerek.
Görüyorsunuz efendim, ben... Affedersin ne?
Vay amına koyayım. Şimdi yapman gereken şey ah, sağa doğru sürmeyi öğrenmek. Yarrak kafa.
Bu kadar mı?
Madem onu öldürmemi istemedin, ben de öldürmedim, tamam mı? Umarım bana karşı yeni bir saygın kazanmışsındır.
Ama oğlunu pataklayacak.
Evet, ilk önüm kestiğimde sana söylemiştim. Şimdi arabaya bin.
Biliyor musun? Hiçbir zaman işaret vermedi. Bir kere değil, her zaman.
Bütün zaman boyunca.
Peki o dönüşü neydi?
Ne pislik.
Sağ. Şoförler haklı mıyım?
Sana söyleyeyim, o dönüş yapıp hemen kıçıma girebilir.
Evet, el işareti nasıl olur?
Bu mu?
Hayır efendim, o el işareti değil. Bu. <laughs> Aman efendim.
Biliyor musun, bu sürücüler asla yan darbe almazlar. Yani biz cehennemdeniz, bu cehennemden daha beter.